Pass'im.
Kaç lira?
31, 119 lira.
Arkadaşlar Game Pass oldum. Bunun şerefine bir
Fon mu?
Ha.
abone olup like atarsınız artık.
Gönül ara şey atmış ya da mesaj atmış bana da.
Bu tipe de kaç Robux verdiğimi
Abla sen fon
Onları
bilemem.
aldın mı?
kullanmayabilirsiniz.
Ne ateş
Yani
Sor bakalım.
var ne de dolunay.
O değil.
Dayanabilirsen dayan.
O değil. Alırım varsa.
Allah.
Varsa hemen gidip alacağım.
Anne giriyor mu oyuna?
Girdim aşkım.
Ömerciğim kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ben Game Pass tarafındayım şu anda. Geliyorum.
Aşkım fon gelmiş galiba.
Aa geldim.
Bunda fon var mı?
Önünde bir kameraman var mı?
Formlarda gözüküyormuş burada galiba. Fon var mı?
Şu anda seni takip ediyorum.
Yok, onlar gelmemiş.
Şöyle bir kameraman var mı yanında duran?
Gelmemiş. Tamam aşkım, teşekkür ederim.
Gel anne beni takip et. Oyuna bu kapıdan başlıyoruz. Zıplayan benim.
Oğlum bir şeyler var. Gel bu önce şuradan beni bir düzelt.
Tamam, tight diyor. 25 tane win aldın. Tamam. Şu önündeki kameramanı takip et. Gel. Bu kapıdan geç kırmızı. Hop.
Nereye gidiyorsun sen?
Herkes atak. Koş anne koş. Dünya tehlikede. Herkes koşsun şikibidi tuvaletler. Şikibidi tuvaletler var. Dünya tehlikede. Piu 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 piu.
Burada başka nerede A101 var?
Orada bir tane var. Şarjımaya bakman lazım.
35. Gun Mods TV
Bunlar neymiş?
Kulak çöpüymüş.
Enfemiş.
Man'den başladı.
Bilmiyorum, açmadım ki ben.
Kulak çöpü.
Bu arka kenarında yazıyor.
Kutulu, kutulu, kutulu.
Ay, silahlar Robux'taymış.
O kadar kulak çöpünü ne yapıyorsun?
Ne?
Morph'lara odaklanalım.
O kadarını ne yapıyorsun?
Bir senede bunun 10 tanesini harcadık ya.
Onu demiyor.
TV Man falan gözüküyor.
Ha.
Bir dakika.
10 kolisini harcadık ya.
Mor.
10 koli geldiydi bundan.
Çözemedim şu anda mor mantığını.
Bunlar ne yapıyor bunlar?
Birazcık wins kasayım da.
İçinde bir tane alıyor bunlar.
Hı.
Şöyle.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Sen bir tane alıyor muydun? Şöyle biliyor bunlar.
Sevdiğin kız başkasına yürüyormuş.
Pislik çöpe. Biz bunu bir yakaladık bunları.
Dayanabilirsen buna dayan Ali.
Yılmaz'la ikimiz.
Lan.
Siz ne yapıyorsunuz dedi ya? Niye çöp atıyorsunuz dedi.
Aa!
Ha.
Bunları kullanmışsın dedi.
Baba.
El değmiş çöpe.
Pardon. Anne. 75 tane wins olduğumuz.
O zaman. Bu dedi bu.
Anne.
Hı.
Aylin dedi.
75 wins olduğumuzda TV Man alabiliyormuşuz.
Tamam.
Fonlar gelmemiş.
Bin.
Sadece buraya bakacaksınız.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Çöp atıyor yani. Resmen.
Kurtarmaya geliyorum.
Siz ne yapıyorsunuz dedi ya bunlar. Niye çöp atıyorsunuz bunlar dedi.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Koyuyor dedi bir paket birleşiyor.
Başkasına var mı?
Bir tane de kalsa dedi koyuyor köşeye dedi.
Yani.
Dayanabilirsen
Şurası güzel bir yere benziyor.
Birleşiyorsunuz dedi.
dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına var mı?
İşte yorumları ne, resim bir şey ne.
Memnuniyetler var.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Şeyde de vardır o bak.
Sevdiğin kız başkasına var mı?
<clears throat> Fon mu dedi sen?
İkili fonlardan falan.
Ha.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
A101'e geliyormuş ya.
A101 şeyi ben var.
Sevdiğin kız başkasına varmış dayanabilir. Anne neredesin şu anda sen?
İnternet şeyi var.
Gördüm.
Anne burada kaçacaksın. Şikibidi tuvaletler de
Nilüfer. Bir daha içsem.
Baksana orada A101'in sende şeyi var mı internette?
kameramanlar ve iki bir savaş oyunu bu.
Ha, bende var.
Bir savaş oyunu.
Ben sildim ya.
Bende var.
Fıstel. Bunu çekler.
Var mı, gözüküyor mu elimizde?
Varsa buradan sipariş tutuyor.
Ha, edip et kredi karttan.
Tamam.
Bir daha içsem.
60 oldu.
<laughs>
Tuvalet. Tuvaletlerden seni koruyacağım.
Beğendi mi?
Neredesin? Bugün annemin koruması olacağım bu oyunda.
Hı.
Anne neredesin?
Şurada bir tane adam var. Tellerin içinde oradayım.
Nasıl bir adam?
Bak şurada hopluyorum.
<laughs>
Tellerin içi derken?
Ha bak yanımda da biri hopluyor.
Neredesin?
Ben bildiğin şu anda merkezin içine girdim. Sen neredesin?
Bak şimdi ben hopluyorum.
Katalog.
Yanımdaki adam da hopluyor.
Kataloğa bakalım. Nerede var burada katalogda?
Bugün fon perde mi varmış ya?
Bir dakika, sen neredesin söyler misin?
Bak <clears throat> buradayım, yanımdaki adam da hopluyor.
LS 400 mg 44.90.
Tamam gördüm seni.
Elsev mi var?
Ben onu sınır dışı
Ha? Ha.
Elsev mi var?
anne.
Ha.
Gördüm anne seni.
4.90.
Ana beyazı var mı ki?
400 gram.
Elinde pompa olan benim bak.
Var. Beyazı da var burada.
Elinde pompa olan benim şu.
Gitsenize 101'e.
Ha.
Şuyum ben. Bu arada nasıl ben 70 bin aldım oldum ya?
Ben 101'e giden mi?
Nilüfer Hanım, fon diye bir şey yok ki burada.
Dur bari.
Fon perde diyor.
Var var bak griymiş ha.
Ha.
Kahverengisi bir de turkuazı varmış.
Bir dakika.
Nilüfer.
Ay pijama takımı.
Ben niye değişmedim?
Ben 101'e gidip gel.
Kaç şeymiş o fon perde?
Ben bir reset atayım. Dur bir. Değişecek miyim ona bakacağım.
Ölçüleri var mı?
119. Ölçülerime bakayım.
Bir reset atayım burada değil şurada.
145'e 250.
Ben niye değişmiyorum?
Alırdık vallahi.
Gelmemiş kablo neyini alacağım?
Yanında bak.
Gelmemiş işte. Çift mi tek mi?
Tek.
Olmuyor.
119 lira mı?
Bir dakika.
Ha.
Hmm.
Burada.
Niye ben değişemiyorum?
Ne? Online stoklar tükenmiştir.
Aa.
Evet. Online stok demiş.
Burada.
Burada tara burada. Değişmek istiyorum.
145'e 250 santim.
Ben bir çıkıp geliyorum anne.
Antrasit grisi.
Değişeceğim herhalde.
Ay tam güzelmiş ha.
Tam istediği gibi griymiş.
Ne olduğunu ben anlamadım ki şimdi.
Allah. Başka gri var mı orada, bak bakalım.
Mavi var, yeşil var.
Böylece artık arkadaşlar. Sonraki videonun konusunun ne olacağını da gör.
Öbürküler pahalı da. Öbürküler pahalı da. 119 lira şu da var bak.
Yok canım sağ ol.
Mağazada tükenmiş zaten ya. İnternette de tükenmiş.
İnternette var mı hiç elinde olan herhangi bir şey? Fiyatı önemli değil. Fiyatına bakarım.
Gri, gri var bir şey var mı bak.
Şöyle var bak.
Gri tonlarında yavrum ya.
Evet.
Antrasit gri.
119 liraya mı arıyorsun sen?
Uy.
119 lirayı aramıyorum.
Neden ben dönüşmüyorum?
He. Parası mı arıyor? Neyisini arıyor?
Anne.
Ucuza mı arıyor? Ya pahalıya mı
Ha,
Ne oluyormuş söyleyeyim mi?
arıyor?
söyle anne.
Morflar tarafından dönüşülüyormuşuz.
Home. Perde.
Ben de ne diyorum böyle? Ben de diyorum ki ben neden dönüşemiyorum? Sorun bende değilmiş, oyundaymış.
Ben de bunu alacağım elime.
Anne neredesin? Silah mı aldın?
Evet.
Bu neymiş? Ne rengi bu?
Ben de pompa aldım elime.
Mavi mi?
Görüyor musun beni?
Lacivert mi?
Lacivert.
Anne ben elime pompa aldım. Görüyor musun?
Evet geziyorsun şu yanımda.
Sen şu musun bak yanım.
Evet çarpıştık.
Ben işte.
Bak şimdi senin popona kadar geldi.
719 lira.
Dın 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 dın.
Hatta ben de pompa aldım. Bak kocaman geldi. Pompa bana büyük geldi bak.
Bana pompa tam uydu. Baksana.
Şu da güzelmiş ama.
Pompa bana tam uydu gerçi.
Evet kaç paraymış?
159 lira.
Nerede?
Gidiyoruz savaşa.
Her yerde. Neredeymiş?
Şopa bakayım bari.
Trendyol'da. Trendyol'da 159.
Tuvalette de çalışabilirim anne.
Hepsi burada da 159.
Belli olmaz bak, tuvalette de çalışabilirim ha.
159.90.
Haberin olsun.
Ücretsiz kargo.
Tamam.
140'a 270 ölçüsü. Gri.
Ya
Tamam.
140'a 270.
vallahi videoyu kapatacağım ama.
Dur anneciğim şimdi.
140 santim en boy 270.
Durmayacağım. Durmayacağım.
Tamam. Nereden alacağız?
Trendyol'da.
Tamam onun linkini atsana bana.
Durmayacağım. Videoda şu anda bu video umarım yayınlanır ya.
Aldım
Bu bilgiler videoda çıkar umarım.
Tamam. Şimdi burada F harfi çıktı. Bu F harfi ne Rüzgar?
Şunun ilgini atmasana.
Ha, o da koşma.
Ha.
Ona basınca benim morfta bir süre koşuyorum.
Ha. <laughs> Tamam koşuyorum. Peşinden geliyorum Rüzgar.
Sabah.
Gitsene abi.
Gidemiyorum ki, benimki çok yavaş.
Attım.
Lan bu infekte olmuş.
Attım.
Yani bu ele geçirilmiş.
Başka bakıyor mu?
Ama.
Öldürelim bunu, ele geçirilmiş sonuçta.
Dur oğlum kupa gibi zaten pompayı takip ediyorum seni. Affedersin senin şeklin niye böyle Rüzgar?
Ha, yukarıda Wins yazıyor değil mi?
125 yazıyor bende.
125.
Ha.
O zaman shop yandan shop'u aç.
Neyi açayım?
Shop.
Şok. <laughs>
Shop.
Ha, tamam.
Tamam mı? 125 ya. Buradan paranın yettiğini alıyorsun. Mesela bu. Wins'in azalmadı, tamam mı? Şimdi monster'a geliyorsun. Sen artık olsun bak busun.
Aa, kafama ne taktın lan?
Artık sen big kameramansın. Büyük kameramansın. Ben de big hoper.
Büyük kameraman, büyük kameraman bak.
Ben de medium hoparlörüm.
Medium, medium.
Neredesin sen?
Şu anda uçuyorum ben. Ne yaptım ben de biliyorum. Ha, bir kameraman kardeşim.
Efendim kardeşim. Karşımdaki sen misin?
Şu büyük olan benim bak.
Etrafında 3-4 tane büyük var. Hangisi?
Ben şu anda şu
Eline bir tane şey al göreyim.
silah aldım şu anda elime.
Bakayım.
Bak aldım şu anda silah. Ben buyum. Pompa aldım şimdi.
Ulan herkeste pompa var Allah seni.
Elbise.
Ben pompa seviyorum. Benim pompalara bir aşkım var ya.
Ama ben de elime silah aldım. Bak o da benim. Küçük oldu gerçi bu silah bana ama. Pompa alayım bari.
Bana da bayağı <laughs> küçük oldu silah.
Şöyle hopluyorum.
Ben de hopluyorum ve ona doğru koş.
Heh.
Ya
Nereye gidiyorsun? Ben de geleyim seninle.
herkes bir tane şikibidi tuvalete dalıyor ya.
Geldim. Şu pompalı sensin değil mi elinde?
Evet, şuradan pompa sallıyorum sana doğru. Sana doğru yaklaştım. Şu anda bizim önemli...
O sarı şey ne lan? Sarı şey almışsın sen kendi üstüne. O sarı şey ne?
Hangi sarı?
Sırtında sarı gibi bir şey var.
Bakayım.
Ha, ne güzel.
Şimdi sen yanımda değil misin benim şu anda?
Değilim. Ben şuyum.
Ben hopluyorum.
Ben de.
Ha tamam dibimdesin ha. O büyük şey dev sen değil. Ha senin kafandaki hoparlör varmış.
Ben büyük hoparlörüm. Şu değilim bak. Şu dev değilim. Bir küçük.
Geliyorum bak ben senin peşinden geliyorum değil mi? Doğru.
Şu anda etrafta şikibidi tuvalet gördüğünde daha mesela kafamda şikibidi tuvalet var.
Aa kafana bir şey geldi. Ateş oldun. Ateş oldun.
Ateş olmadım. O bana geldi. Ne oluyor? Fıstat misiniz? Fıstat misiniz?
Nereye kayboldun? İmdat.
İmdat deme.
Arkadaşım yok.
Şu anda uçan tuvalet. Sen misin bu zıplayan?
Evet.
Geldim. Seni koruyacağım ne olursa olsun.
Kafama zıplayan sen misin?
Şu anda...
Beni koruyacağım deyip de çekip gitmene ne diyelim?
Ha.
Lan kafamdan in aşağı.
Tamam. Seni koruyacağım. Destek ekip gerekirse söyle, tamam mı? Yanına şikibidi tuvalet yaklaşır.
Tamam söylerim.
O ne lan?
Bu ya içimden ufak bir şey geçiyor etrafta.
O ne? Anne çabuk uzaklaş sen. Ben onun sifonunu çekeceğim.
Ha.
Birini çektim şu anda.
Tamam anneciğim. O tuvalet mi lan o küçücük şey?
Evet, hızlı giden tuvalet.
Ha.
Seni ondan korumaya çalışıyorum işte.
Ne yapacak o bana?
Öldürebilir.
Küçücük şey.
Kafanı kopartabilir.
Ha, bu
Anne kaç. O büyük tuvaletten kaç.
Kaçtım kaçtım.
Tuvaletlerden uzak dur. Hele ki o büyük tuvalet. Çok büyük olan var ya. O tuvalet.
Oo, burada minik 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 bir sürü tuvalet çıktı ortaya ya.
Benim 210 tane winsim oldu.
Benim hala 125. Vince'i nasıl koy?
Anne tuvaletlere vurmaya çalış.
Ay kırmızı oldu lan Rüzgar. Bir tuvalet daha gelirse vallahi ben gittim öldüm.
Ne? Neredesin? Çabuk benim yanıma doğru gel.
Sen neredesin?
Şu anda sana doğru koşuyorum. Seni korumak benim görevim. Asla ona izin veremem. Abi bana bir şeyler oluyor anne.
Ne oluyor?
Sanırım tuvaletler tarafına geçtim. Bir Vince'in arttı mı?
135 oldu.
Tamam. İşte öyle öyle sifonlarını çekeceksin.
Ha, baştan söylesene, ben de o şeyler ne diye hiç umursamıyorum.
Oh!
Büyüklere yaklaşmıyorum. Büyüklere bir şey yapamıyorum.
Şikibidi dap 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 yes yes şikibidi w dip dip. Ele geçirilmiş hoparlörmen oldum. Şikibidi dap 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 yes yes.
Bir şey geldi üzerime bastı benim.
Hey, sön.
Rüzgar ben yine adam oldum öyle geliyorum.
Adam derken? Şu anda Vince'in kaç söyleyebilir misin bana?
145.
Tamam. Bir şeye bakacağım. 150 olduğunda büyük hoparlörü açabilirsin. Bak şimdi. Bunu açıyorsun, Vince'in gitmiyor. Ben bunu açtım, tamam mı? Diğer hepsini de açtım böyle.
10.
Ne oluyor? Ben de şikibidi tuvalete.
Ben de şikibidi tuvaletim. Benim 350 şey yapın bari. 350. Tamam oldum. Shop'a gireyim bari. Anne dev bir şey olacağım. Ama 500 olmam lazım. 500 olduğum an dev bir şey olacağım. 500 tane winsim olması gerek. Benim winsim olması gerek. Kurşunum ben. Ben hallederim. 90 oldu. 390 oldu ya. Daha da hızlı. Bana gel bana. 425 oldu. Yakında dev TV man olacağım. Yalnız anne yine eski formuna mı dönmek istiyorsun?
Yok yok, bir şey yapmıyorum.
Bir dakika. Bir kameraman formuna dönmek istiyorsan bak artık sen dev hoparlör de olabiliyorsun. Bence bu olman daha iyi bak. Az önceki bensin.
Hı.
Az önce ben de böyleydim. Karşım beni korsanıza ya, anneme bir şey öğretiyorum ama siz de yani anneme bir şey öğretiyorum. Ay. Oyun eğlenceli mi anne?
Evet bak, bir amacı olduğu zaman eğlenceli anneciğim. Amacı oluyor.
Ölüyorum. Çeksene sifonuna, bassana tuşa.
Bastım aşkım.
Tamam çektiysen iyi. Bundan kaçalım anne. Ben kaçıyorum. Senin belki bu sifonuna yetişebilir de benim yetişmiyor. Allah'tan öldü.
Hadi o mutfağı topla yavrum.
Gidiyorum. Ona gidiyorum zaten. Ver vakit geçsin.
Hop. Şimdi 5 tane daha wins aldığım an dev, dev, dev neye dönüşüyorum?
Rüzgar bunun ucunu da mı yedin?
Nasıl? Nasıl yedim?
Bunun ucuna ne oldu?
Bilmiyorum.
O da gitmiş.
Ve açmalıyım hızlıca. Bir kaçacağız. Hafta doğru gidelim. Peki.
Tuvalet yok ortada.
Yoktur. Işın atıyorum. Tuvalet yok çünkü çok proyuz böyle. İnanılmaz proyuz. Sifon. Diğer bir sifon. Kaçın.
Mikser şey var değil mi?
Herkes. Herkes.
O şeyi aldım.
Bütün birlikler.
Mikser şeyini.
Ben şu anda 800 olduk. Shop. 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 Tamam. 1000 tane Wins'te gerçekten bir dev olacağım. Şimdi morphlara geçiyorum. Ve anne dev büyük TV Man oldum.
Ben şu şeye gidip geleyim ya hastaneye.
Büyük TV.
Tamam.
Arka tarafından dolaşayım. Dolaşacağız.
Sen de mi çekiyorsun sifonlarını?
Hı hı.
Oyunun amacı işte bunu. Şikibidi tuvaletlerin de amacı. Zaten kameramanların da TV manlerin de sana izlettiğim şeyin de amacı buydu. Sifonlarını çekmek. Ve en dev olanının sifonunu çekmekti amaç.
O kırmızı ışık kimden geliyor?
Şu anda adam morph atladı, şey atladı. Ben de yapalım. Şimdi ben de yapalım da dev dev bir şey olacağım şimdi. Sen neredesin bana onu söyle.
Hı hı.
Benim amacım seni korumak ya anne.
Buradayım. Bak hopluyorum.
Tamam, gördüm seni. Yanına geldim, ben de dev TV man. Yani hoparlör demeyeyim şimdi. Big televizyon adam. Yani büyük televizyon. Ya bana da tuvalet gerek ya. Ben de TV benim sonuçta. Buradan gelecekleri aldık. G-Man! Bir tane TV Man'ım var ya. Kardeşim neye zorluyorsun? Evet, çekeceğim sifonunu. Bütün herkesi öldüm. Sen mi çektin onun sifonunu?
Evet.
Bana bıraksanıza sifonları. Titan Speakerman'e dönüşeceğim. Sifon bıraksanıza bana ya.
Tamam.
Sana göstereyim neye dönüşeceğimi. Bir saniye şuradan.
Şurada bir şey var.
Bak şuna dönüşeceğim. Bak anne.
Hı, tamam.
Şuna. 1000 tane wins istiyor benim. 987 wins'im var. Ama oyunu birazcık kolay yapmamışlar mı? Mesela benim gibi böyle iyi savaşan biri. Hatta ben de kötü savaşıyorum biraz. Ben de biraz kötü savaşıyorum ama bu oyunda iyiyim. Sen iyi misin bu oyunda?
İyiyim ben sevdim.
Eğer bu videoya bir tane like gelirse ya da kendi hesabımızdan atarsak, tamam mı? Bu oyunun devamını çekerim. Benim zaten Roblox'ta oyun oynamam video çekmeme bağlı.
Vallahi Rüzgar, <clears throat> şöyle diyeyim ben sana.
Ne?
Böyle bir amacı olan oyunu oynarım. Ama öyle gel beni otur seyret, o zaman sıkılıyorum ben.
Anne.
Helikopter şey geldi Rüzgar.
Helikopterlerden minik olan. Hadi la. 3 tane wins gerek aga. Aga 3 tane wins lazım bana. Bana 3 tane wins lazım. Allah için 3 tane wins ya. Ve açtık. Anne neredesin?
Kırmızılı bir şey var, onun peşindeyim.
Sen bu musun? Şu hoparlör müsün bak?
Evet.
Ben de bu kırmızılıyım bak.
Ha sen mi ben hemen öldüreceğim, sen geliyorsun öldürüyorsun. Sifonları sen mi çekiyorsun?
Evet. Yalnız şu elektrikli olana dikkat et. O parazitlenmiş. Bu arada silahlarda yoksa shop kode falan derken senin kaç winsin var?
460.
Uy, sen o zaman biraz ilerleme kaydetmiştin. Şimdi shop'u açıyoruz. Bunu alıyorsun. Bunu. 500 olduğunda Uvu TV
Şunu mu oldu?
Titan TV Man var. Benim şu bak tam 1000 tane wins istiyor. 1000. Anne. Geliyor mu şey kapanışı yapmaya?
Hangi kapanışı?
Videonun. Ama video böyle olmadığında da kasılacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Video dışı da oynarız.
Kanka üstüme başıma baksana, değiştirdim lan. Hey nereye gittin kanka?
Sen bu musun? Hoparlör müsün?
Evet benim.
Yalnız hep öyle değil miydi?
Ne bileyim aslında ben üstümü değiştirmedim mi?
Şuradan değişiyorsun mor tarafında. Senin şu anda değiştirebildiğin bu. Ben onu değiştirmeni tavsiye ederim. Tamam.
Öldüm zaten artık.
Video kapanışı ne yapalım anne? Gel şuraya.
Rüzgar, benim kafamda bir şey var lan.
O da tuvalet zaten parazit. Gelsene, yanındayım şu anda.
Parazitlendim.
Dursana bir.
Postane.
Dur şunun da sifonunu çekeyim de.
Bir şey alacak.
Sen mi çektin sifonu?
Hayır, bir başkası.
Tamam. O zaman dursana bir. Videoyu kapatacağız, ondan sonra devam ederiz anne.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Annem de parazit oldu. Ben size 1000 tane wins kastım. Ama oyun güzeldi değil mi anne?
Evet, çok güzeldi. Çok sevdim. Tavsiye ederim, siz de oynayın. Çok heyecan dolu bir oyun.
O zaman ben oyundan çıkıyorum. Kapatmadan önce sizin oyunun ismini söylemek istiyorum. Oyunumuzun ismi Skibidi Tuvalet Atak var. Bakın oyunumuzun ismi bu. Resminde de bu var. Oyun güzeldi. Bay bay. Abone olun, like atın, paylaşın, yorum yazın. Yorum önemli. Hiç yorum gelmiyor videolarıma. Videolarıma like de önemli, abone de önemli. Bye.